Şimdi bakalım ne diyormuş sorumuz. X ve Y maddelerinin sentezi aşağıdaki tepkimelere göre gerçekleşmektedir diyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi birincisi sevgili arkadaşlar, kalsiyum oksit sönmemiş kireçti, doğru muyuz? Kalsiyum oksit katısı artı üzerine H iki O sıvısı eklediğimde kireci ne yaptım? Söndürmem lazım. Yani burada kalsiyum hidroksit. Şöyle biz şu bileşiğe ne adını veriyoruz? Sönmüş kireç, kalsiyum hidroksit. Sönmemiş kirece de kalsiyum oksit diyoruz. Sönmemiş kireç. Yani burada X'imiz o zaman hangi bileşik oldu? Sönmüş kireç, kalsiyum hidroksit. Hidrojen gazı artı klor gazı tepkimeye girdiğinde bu o zaman burası iki mol hidroklorik asit çözeltisi. X'in formülü kalsiyum hidroksittir sevgili arkadaşlar. Doğru. Bak, Y'nin formülü hidroklorik asittir. Doğru. X'in yaygın adı neydi? Sönmüş kireç. Y, Y'nin yaygın adı tuz ruhu. Evet. Hidroklorik asitin halk arasındaki yaygın adı neydi? Tuz ruhu diyebiliyoruz sevgili arkadaşlarım. C şıkkının da doğru olduğunu gördük. X ve Y sulu çözeltileri birbirlerine nötrleşme. Nötrleşme tepkimesi demek asitler bazlarla tepkimeye girdiğinde, değil mi? Tuz artı su. Açığa çıkan tepkimeleri biz nötrleşme, nötrleşme tepkimesi diyoruz. Evet, kalsiyum hidroksit burada bir bazdır. Değil mi? Kalsiyum hidroksit bazı. Hidroklorik bu da bir asittir. Evet, asit baz tepkimeye girdi, nötrleşmedir. Bu da doğrudur. X ve Y'den oluşan tuzun sulu çözeltisinde pH'i yediden büyük. Şimdi X burada neydi? Bazdı. Bazların pH değerleri sevgili arkadaşlar neydi? yediden büyüktür. İkincisi Y hidroklorik asittir. Asitlerin pH değeri ise neydi? yediden küçüktür diyebiliriz. Ama burada ikisi de pH yediden büyüktür demiş. Bunun bazın pH'in yediden büyük, asidin ise pH'in yediden küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yani sevgili arkadaşlar cevabımız burada E seçeneği olması gerekmektedir. Gelelim bir örneğimiz. Aşağıda sembolü verilen elementlerden hangisi ametaldir? Şimdi arkadaşlar bakın, hatırlarsam benim metallerim hangi sınıftı? bir A grupları. Kim hariç? Hidrojen hariçti. Lityum, sodyum, potasyum bunlar birer metal. Ya da iki A grupları neydi? Tamamı metaldi. Doğru muyuz arkadaşlarım? Tamamı metal.
İşte bunlar neydi? Berilyum, magnezyum, işte kalsiyum, stronsiyum, baryum, radon. Geldim ametal sınıflarımızı bir hatırlayalım. Ametallerimiz nelerdi? Genellikle işte bir A hidrojen, işte bak oksijen vardı altı A, fosfor beş A, karbon ametal, azot ametal, kükürt ametal değil mi? Flor ametal, klor ametal, brom ametal gibi gibi iyot ametal. Devam ediyorum. Şimdi burada ne demiş? Bak Cu. Cu arkadaşlar nedir? Bir geçiş metalidir. Doğru muyuz? Geçiş metali. Yani bir B grubu elementi. Yani bakır da yirmi dokuz proton sayısına sahipti. Bu bir metaldir. Sodyum bir A grubunda bulunan bir metaldir. Bak potasyum bir A grubunda bulunan bir metaldir. Magnezyum iki A gruplarının tamamı metaldir. Ama karbon dört A grubunda bulunan bir ne diyeceğiz sevgili arkadaşlarım? Ametal sınıfıdır. Yani cevabımız dokuz Denizli şıkkıdır diyebilirim. Devam edelim. Bakın bir onuncu sorumuz var şöyle. Aynı aşağıdaki element çiftlerinden hangisi birbiriyle kararlı bileşik oluştururken katman elektron dizilimi, dikkat et bak. Aynı katman elektron dizilimi olsun. Şimdi birincisinde A şıkkını bir beraber yazalım. Sodyum on bir. Şimdi sodyum on bir artı bir A grubundaysa elektron sayısı on oldu. Potasyum on dokuz ve potasyum bir A grubunda ve elektron sayısı on sekiz. Bak şimdi dikkat edersen aynı soy gazı ulaşmadı bu. Neon soy gazına ulaştı şu anda. on sekizde de argon soy gazına ulaştın. Yani A seçeneği aynı soy gazı elektron düzenine ulaşmadı. Şimdi sevgili arkadaşlar geliyorum B seçeneğine. Bak azot protonu yedi. üç elektron alarak kendisini kime tamamladı? Dikkat et, neon soy gazına tamamladım. İkincisinde hidrojen bir oktet, pardon dublet kuralına tamamladım. Bir elektron aldım. Bak elektron sayısı iki, kendini neye benzetmeye çalıştı? Helyum soy gazına benzetmeye çalıştı. Biri neona benzetirken biri helyuma benzetti. O zaman bu da aynı katman elektron dizilimi olmadı. Devam ediyorum. C şıkkı karbon altı. Eksi dört onu alarak ne yaptı? Neonun soy gazına döndü. Hidrojen bir. Dublet kuralına bak. Bir elektron alarak dublet kuralı olan kısımda kendisini neye benzetti? Helyum soy gazına. Karbon ise kendini neye benzetti? Neon soy gazına benzetmeye çalıştı. O zaman bu da aynı katman elektron dizilimi olmadı.
Geldim D şıkkına. Kalsiyum yirmi. iki A grubunda artı ikidir ve elektron sayısı on sekiz. Kendisine argon. Sırada flor dokuz. Eksi bir aldı. on oldu. Bak kendisine neonu benzetti. Bak bunların katman elektron dizilimleri de aynı değil. Geldim E seçeneğine. Şöyle yapalım. Bak alüminyum on üç. üç elektron verdi. üç A grubunda elektron sayısı on oldu. İkincisi flor dokuzdu. Bak bir elektron aldı. Elektron sayısı on. O zaman bak bu da bu da kendisine neye tamamladı? Neye benzetti? Neon'a, neonun soy gazına benzetti. Ve bu nedenle cevabı alüminyum on üçe ne diyorum sevgili arkadaşlar? Flor dokuz. Katman elektron dizilimi aynı soygaz elektron düzenine ulaşarak durumunu ne yapmış oldu? Tamamlamış oldu. Yani katman elektron dağılım dizilimini gerçekleştirmiş oldu. Aşağıdaki maddelerden hangisi asit yağmuruna neden olur? Şimdi arkadaşlar asit yağmuru deyince aklımıza kimler geliyordu? Bak dikkat et. Asit oksitler. Asit oksit demek ametallerin oksijenli bileşikleriydi. Doğru muyuz gençler? Ametal artı oksijenli bileşikleri. Asit oksit. Dihidrojen monoksit. Bak bu su neydi? Nötr oksitti. Diazot monoksit bu bir nötr oksitti. Bu bir nötr oksitti azot monoksit. O iki bu bir element molekülü. Ama geldim bak S O iki. Dikkat et, S O iki gazı havadaki su buharı ile birleşerek yeryüzüne ne olarak düşer? H iki. Doğru muyuz gençler? S O dört bak sülfürik asit, asit yağmuru olarak düşer. Ve bu nedenle S O iki gazı asit yağmurlarına neden olan bir gazdır diyebiliyoruz sevgili arkadaşlarım. Devam edelim. Gelelim. Şöyle bir örneğimiz daha var. Saf bir ve iki maddelerinin sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. Yukarıdaki verilen grafiklere göre aşağıdaki yargıların hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edersek sıcaklık zamanına göre azaldı ve biz bunları ne grafikleri diyoruz? Biz bunlara soğuma grafikleri diyoruz değil mi? Soğuma grafiği. Saf maddelerin soğuma grafikleri. Şimdi birincisi şuradan bir bakalım. Bak sıcaklık zamanla azaldı değil mi? Aşağıya doğru. Şimdi ben şu anda şu T beş T altı bölgesinde bak madde başlangıçta hangi halde bulunur? Gaz fazında bulundu. Her iki maddede de başlangıçta gaz fazıyla başladı. Bu birincisi doğru. Şimdi şurada madde şu T beş T altı anında maddemiz ne haldedir? Katı. Sonra arkasından T dört T beş anında T dört T beş anında maddemiz sıvı katı diyeceğim. Yani şu gördüğün şu noktada sıvı artı katı noktasını biz donma noktası olarak bahsedebiliriz. Devam edelim. Şu bölge yaklaşık bir sıvı bölge.
Şurası gaz, sıvı bölgem ve gaz. Gaz sıvı bölgesinde şu noktaya da ne diyeceğim? Yoğuşma ya da yoğunlaşma noktası diyeceğim. Yani birincide madde gaz halinde başladı. Her iki maddede de elli santigrat derece madde sıvı. Bakın gaz sıvı sıvı. Şu bölgede sıvı, şurada da sıvı. Bu doğrudur. Verilen madde soğuma grafiğidir. Doğrudur. Birinci madde yoğunlaşırken ikinci madde gaz halinde bulundu. Bak dikkat edersek birinci maddede bak madde ne yaptı? Yoğuşma. Şurada da ne halde buldu? Bak dikkat edersek şu kısımda gaz fazında bulundu. Bu da doğru. Birinci maddenin erime sıcaklığı ikinci maddenin erime sıcaklığından bak nedir gençler? Daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Çünkü madde bak gaz sıvı anındayken şu anda madde gaz fazında. Yani bunda erime noktası daha ne diyeceğiz gençler? Birincisinin ikincisinden daha büyük olmasını burada söyleyebiliriz. Birinci maddenin erime sıcaklığı ikincisinden küçük değildir. Daha büyüktür diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Ve buradan devam edelim. Geldik. Bir periyodik tablo sorumuz var. Şimdi gençler bak soldan sağa doğru giderken hatırlarsan burası metalde değil mi? bir A grubu diyorum. Şuraya iki A grubu diyordum. Şuraya B grupları diyordum. İşte sırasıyla burası üç A'dı. İşte geldim şurası yedi A son. Şurası da en sağ kısım sekiz A soygaz kısmı. Soldan sağa doğru giderken şimdi atom numarası soldan sağa doğru giderken ne yapıyordu gençler? Artıyordu. Yani örneğin şöyle bak lityum iki A, bir A grubu üç lityum. İşte dört A grubu berilyum dört diyordum. Geldim bor beş diyorum bak. Karbon altı diyorum. Azot yedi diyorum değil mi? Oksijen sekiz. Atom numarası soldan sağa doğru ne yapar sevgili arkadaşlar? Artar. Yani atom numarası artar. Ama burada dikkat edin doğru verilmiştir diyor. Bu azalır demiş. Azalır değil ne diyeceğiz biz buna? Artar ifadesini getireceğiz. Bak birincisi gitti. Soldan sağa doğru çap ne yapar? Azalır. Şimdi soldan sağa doğru giderken şöyle direkt kardan adamdan bahsedebilirim. Yukarıdan aşağı doğru ne yapıyordu? Katman sayısı artar. Atom çapı yukarıdan aşağı doğru ne yapar? Artar. Çap artar. Yukarıdan aşağı doğru atom çapı artar. Soldan sağa doğru atom çapı ne yapıyordu? Şöyle yazalım. Atom çapı sevgili arkadaşlar ne yapıyordu? Dikkat et, azalıyordu değil mi? Çekirdek çekim gücü daha çok elektron başına düşen çekim artıyordu. Çap azalıyordu. Soldan sağa doğru azalır ama yukarıdan aşağı doğru ne yapar? Buna artar demem gerekiyordu. Bu da gitti. Soldan sağa doğru elektron ilgisi artar değil mi? Bir atomun elektron alma eğilimi ne yapıyordu? Artıyordu. E, yukarıdan aşağı doğru azalır. Bak bu iki ifade de doğru. Soldan sağa doğru metalik özellik azalır. Yukarıdan aşağıya doğru metalik özellik ne yapıyordu? Artıyordu değil mi arkadaşlar? Yukarıdan aşağıya doğru metalik özellik Artıyordu. Yani burada azalır demiş, artar olması gerekiyordu. Hatta elektron verme eğilimi yukarıdan aşağı doğru artar. Soldan sağa doğru elektronegatiflik ne yapmaz? Azalmaz arkadaşlar. Soldan sağa doğru elektronegatiflik ne yapıyordu? Artıyordu. Hangisini doğrudur o zaman? Soldan sağa doğru elektronegatiflik artar. Yukarıdan aşağı doğru ise elektronegatiflik azalır. Yani cevabı sevgili arkadaşlar C şıkkıdır diyorum. Ve devam ediyorum. Geldim. Bir karışımla ilgili bir sorumuz var. Bakalım aşağıdaki su örneklerine üzerindeki maddeler ekleniliyor. Son durumda elde edilen karışımlar ile ilgili aşağıdaki yargılardan sevgili arkadaşlarım hangisi yanlıştır? Bak birincisi tuzlu su. Tuzlu su bir homojen karışım mıydı? Hatırla. Tamamen birbiri içerisinde çözünüyordu. Bu biz buna nasıl bir karışım diyoruz? Homojen karışım. Homojen karışımların diğer adı neydi? Sevgili arkadaşlar çözeltiydi. Doğru muyum? O zaman birincisi bak kesinlikle doğru. İkinci ve üçüncü karışımlar heterojendir. Kumlu su, süspansiyon. Kumlu su arkadaşlar. Ya da zeytinyağlı su birer nasıl bir karışım? Heterojen zeytinyağlı su. Bunlar hop ne dedik? Birbiri içerisinde karışmaz değil mi? Belli bir fazları vardır. Biz bu karışımları heterojendir diyoruz. Biri süspansiyon, biri sıvısı ve emülsiyon. İkinci ve üç, birinci ve üçüncü karışımdaki kaplar öz kütle. Şimdi birincisi tuzlu su. Bu bir homojen karışımsı öz kütle farkından yararlanma. Öz kütleyi sadece nereden yararlanırım? Bak zeytinyağı su. Burada ne farkı var? Yoğunluk farkı var. Doğru muyuz gençler? Yoğunluk farkı ya da öz kütle farkı ile bunu ayırabilirim. Ama birinci maddedeki karışımım öz kütle farkından yararlanarak ayrıştırılamaz. İkinci kaptaki karışım süzme. Bak kum artı su süzme yöntemiyle ayırabilirim. Değil mi gençler? Kum artı su, kumlu su. Süzebilirim, ayrılabilir. Birinci kaptaki karışım aynı koşullarda saf suya göre daha yüksek. E, tuzlu su bir saf sıvıya, değil mi? Tuz şeker ilave edersek kaynama noktası artar. Su yüz santigrat derece kaynarken tuzlu su örneğin yüz artı A santigrat derece kaynar. Bu nedenle çözeltilerin kaynama noktası daima saf çözücüye göre daha yüksektir diyebiliyoruz. O zaman cevabımız ne dedik sevgili arkadaşlarım? C şıkkı, yani birincisi homojen bir karışım öz kütle farkından yararlanarak kesinlikle bir ayırma işlemi ne yapamam? Yapamam diyebilirim gençler.